Evet, merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Yine bir Minecraft videosu çekeceğim. Yine parkurlu markurlu bir harita buldum. Videoyu açmayı unuttum. Şu düğmeye tıkladım ben video kapalıyken. Home sweet home spawn point diyor. Evim güzel evim yeniden doğma noktası. İşte o doğduğunuz nokta burası, ayarladınız şu an. Video kapalıyken etrafa bakınmadım. Aynı yere mi iniyor? Herhalde aynı yer. Oh, tamam, eğlence. Eğlenmiyor adam sadece yani. Gerilme, sadece eğlencene bakıyor. Oo güzel, şu an ne oldu aman FPS düştü. Şömine falan böyle ama oturmuyor işte buna. Bu ne? Ya müzikle uğraşamam ben. Sehpa mı ne öyle anlamadım. Neyse. Yol oradan mı dışarıdan herhalde. Şuraya bakacağız. Oh. Ha. Evet. Created by Black Rage 77 tarafından yapılmış, test edilmiş ve Rage Quit bilmiyorum. Aa, tam yer sanamam, test edildiğini anlayamadım sadece. FPS niye düşüyor? Gıcık oldum. Şimdi tatlı tatlı sevimli sevimli bir oyun oynayacağız. Ha. FPS düşmezsen sevinirim abi. Ya bu arkadaş Skyrim'i 40 FPS çekiyorum, Minecraft'ta 30. Blok kırmayın lütfen demiş. 17 parça, 17 parçayı bulup portalı tamamlayın demiş. Ne portalından bahsettiğini bilmiyorum. Tüm zıplama yerleri %100 mümkün. İnanın bana. I was pain, it was pain. Acılı olacak demiş. Zor olacak anlamında. Evet, vantilatörü açık unutan Furkan hazin sonu. Videoda ses çıkmamış aslında. Açsam mı diye düşündüm tekrardan. Şu an bir ses geliyor. Kulaklığı düzeltiyorum, evet. Neyse. Her yer mümkün demiştik. If something goes missing in your inventory, it is bir şey kaybedersen o senin inventory'inde midir, öyle bir şey demiş, anlayamadım tam. İngilizcem bu arada çok aşırı iyi değil yani, her şeyi çeviremem. Çevirdiğim kadar iyi idare edin. If at first you can't success.
Evet, şunu diyorum size, şu mikrofon anlamında şu an yaptığım mikrofonu kullanıyorum. Böyle fazla her şey böyle bitirdiği yanına mikrofon çalacağım. Eğer ilk denemede başarılı olamazsanız geri denemeyi tekrar deneyin. Daha sonra tekrar deneyebilirsiniz. Bu parkur eğlenme için yapılmıştır. Eğlenme için yapılmıştır. Eğlenmeye bakın falan. There is no challenge for you. Parçayı bulamazsınız. Geri dönmeyi unutmayın diye söylüyor. You cannot lose your stuff. Stuff, stuff. Eşyalarını veremezsin gibi bir şey diyor. Eşyalarını kaybetmişsin. Peki don't need any more. Ha. Başka cümleyi dört kelime var. Ya çünkü ona ihtiyacın yok. Mesela çok edebilirsin diyor. 27 gerekli şeyler. Tabii düşmeye devam ederse kapatırım videoyu direkt. Aa, bir dakika, obsidian buldum. Store your obsidian. Aa tamam, 17 parça obsidian bulacağız. Tamam, anladım. 17 parça obsidian bulacağız. Buraları böyle tıkır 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 kapatacağız. Ha, devasa bir portal oluşacak burada da. Biz oradan kurtulacağız. Burada ne diyor? Sevgili player, 17 parçayı obsidian bol yerine yerleştir. Bu portalı tamamla, portal oluştur diyor. Bir tanesiyle başladığım gibi bir şey maksimum olacak. İngilizcemi biraz geliştirmem lazım gerçekten. İki yol orada değil mi? Yol gerçekten burada mı? Buraya gel. İyi, elmas kazmamız var.
O hile. Welcome to Jump Jump Parkour. Jump Jump mı? One Piece değil sanki aslında. Konulu falan. Rules eğlen diyor. Alanın dışına çıkma gibi bir şey diyor. Birinci kuralı unutma gibi bir şey diyor üstelik. Start here to jump it. Keep down ne? Buradan oraya mı zıplayacağız? Hadi görüşürüz, kapatıyorum. Şaka mısın lan? Ha. A. A. Ah. Dakika bir gol, ben ölürüm lan. Ana. Ana. Allah Allah. Ayıp ama ha, ayıp. Ana. Ah ya, zamanımı tutturdum diye ne sevinmiştim biliyor musun? İçten içe. Söverim ama bak. Kırarım seni. Bak. Bana kuralları unutturma. Ne diyordu? Blok kırmak yasak diyordu. Yani ben kurallara uyan bir insan olarak o kuralı umursamayacağım. Hiç kusura bakma, ondan ona, ondan ona, ondan ona buraya sıçrayacak bir insan değilim. Ben sabit duran şeyi zor geçiyorum. Hemen hatta onu da geçemiyormuşum, gördük. Bu arada şu benim klavyenin sesi hayvan gibi fazla gelebilir. Laptop'ta oynuyor olabilirim. Ancak laptop'un klavyesini soda dökmüş bir insan olarak harici klavye kullanıyorum ve çatır çatır ses çıkarıyor. Eğer sesim kesilir sus. Kafam sikildi ama. Allah Allah, sıçrayamadım ben evet. Eğer sesim kesilir susarsam böyle bilin ki içten içe sövüyorum oyunu. Aldırış etmeyin siz. Eğlenceli bir şeyler oluyormuş gibi gülmeye devam edebilirsiniz. Siz buradan geçeceksiniz yani, oynayacaksınız. Siz buraları geçin. Hep merdivenin olduğu tarafı diyorum bak, oradaydı, buradaydı. Orada olacak, sağ tarafı deneyeceğim. Sonuna geldim o sırada.
Bana ya illa dakika bir gol bir. Game mode 1. Limit. Çık lan. Heh, tamam. Game mode 0. Sizin o kadar yolu atlaya atlaya gelmeniz lazım. Sanırım yukarıya yol var, sağa yol var, sola yol var. Burada ne var? Evet, bir parça obsidian buldum, çok güzel. Dur ya, obsidian orada olmasın, görünebilir olsun şöyle. Buraya tamam. Ne everything the moon. Hiç bok anlamadım. Meşalelere ihtiyacın olacak demiş. Neden meşalelere ihtiyacım olacak acaba? Sakın bana bir labirent olduğunu söyleme. Diyecektim, söylemedi, gösterdi o da zaten, Allah razı olsun ki. Evet, sanırım labirente giriyoruz. Tabii labirent olduğu için kafamda bir harita çıkarmaya çalışmayacağım. Rastgele yürüyeceğim. Bulursam bulurum yolu, yoksa zaten yok. Şu pistonların seslerine sinir oldum ben. Böyle rastgele yürüyerek yol bulunur mu labirentte? Evet yani inşallah bulunuyor. Ne oluyor lan? Oğlum daha gidiyoruz mu? Nereye kadar, Allah Allah. Abi yanlış gittiysen dönüşümde yok. Yani videoyu kapatırım. Ya da videoyu kapatmam da ileri şuradan dümdüz kıra kıra geçerim valla. Yanlış gidersem. Hiç torç'a ihtiyacım olmadı. Rastgele yürüdüğüm için. Kafama cinsel tacizde. Ha. Aa buldum lan, vallahi yol buldum. Aa yol buldum. And to think over the... Anlamadım hala. Ondan sonra basmayacağım bilmiyorum. Şimdi nereye geldik? Ha. Şuradan gittik, oradan döndük. İki tane şey aldık, buradan geldik. Şunlara sinir oldum. Şimdi bir buraya gidemediğim göre tek yol yukarısı kaldı. O pistonlara har var, bir sinir oldum. Burası niye oyuk?
Aha taş yok oldu. Neyse şey yapmayayım. Kırmayayım. Burası da arkasından tıklanmıyor mu? Hayır. Tamam, tek yolumuz burası yani mecbur. Çok fazla sandık odası mı ne öyle bir şeymiş burası da. Meşaleyi ne yapayım lan? Neyi ne yapacağız anlamadım. Kaç tane var sandık? Hepsini kırıp bakayım. Evet. Ben hepsine bakmam hiç, kusura bakma. Ben duvarlardakine There is only... Ha tamam. Ora kırılıyorsa bura kırılır, bura açılır. Bu arada şey çok saçma. Blok kırmak yasak demiş ancak zorunlu bırakmış. Yani sandık koymuş etrafa. Sandıklara bakmak için blokları kırman gerekiyor. Beyler burası çok uzun. Ben kaydeder bir bok bulursam videoyu başlatacağım bir saniye. Heh tamam. Bir şeyler buldum. Şimdi burada başlıyor. Şuradan en baştan geleyim ben. Bir tane kızıltaş buldum. Kızıltaş meşalesi, bir de şartel. Herhalde onları arayacağız. Sonuna da baktım kapı var. Buradan geliyorsunuz böyle. Bunlar hiç bok yok. Normal meşale, dert etmeyin. Buradan böyle. Heh, bu herhalde. Buradan dönüyorsunuz ya böyle. Duvarda gördüğünüz şu. İlk bu arada buraları kırmak zorunda kaldım. Arkadaki düzenekler açığa çıktı. Adama da yani tebrik ediyorum. Bayağı uğraşmış. Helal olsun. Ben uğraşmazdım. Şu ilk sandıkta bir şartel var. Bunu alın. İşinize yarayacaktır illa. Bir de şeyi unuttum vallahi. Kızıltaş sol tarafa yakın bir yerdeydi ama neredeydi unuttum yani. Hah bu. En dipte böyle. Buradan gelin. Hemen üstünde sandık olan bir sandığın içinde Kızıltaş da var. Meşale. Bunları alın. Herhalde şöyle yapacağız anladığım kadarıyla. Böyle açın diyor. Geçin diyor. Aa, hepsi silindi geri. Meşaleyi boşa bulmuşuz. Burada obsidianimiz var. Ay ışınladı. Ne diyor?
Şimdi bu mavi, kırmızı ve yeşiller şuradaki mavi, kırmızı, yeşillerle bağlantılı mı acaba? Rastgele. Bunlar ne anlamadım. Burası neresi? Burası neresi onu da bilmiyorum. Ona lavlı mavlı bir yer. Böyle 17 parça obsidyen bulmak için 17 farklı yol olduğunu düşünüyorum. Maviden gideyim bu arada. Yani ben bunu tek videoda bitiremeyebilirim. Ya da hile açar hepsini gösteririm size. O da olabilir. The door can only be opened once you press. Ya benim düşündüğüm şey sanırım doğru, emin değilim ama. O yan tarafta gördüğüm o zıplaya zıplaya çıkacağımız, amele gibi çıkacağımız kısım var ya. Sanırım onların uçlarında, sonlarında bir yerlerde şey vardır. Atıyorum maviyi takip edince mavi aşağıdaki mavi yerin kapısını açan falan bir şeyler vardır. Şimdi buraya geçelim o zaman. Mesela bunlar zıplaya zıplaya gideceğiz, ne var, kolaydır. Ananı. Checkpoint yok mu? Bir saniye, bak öleceğim çünkü biliyorum. Bu ne? Bunların checkpoint yok. Bunlar ne? Heh, güvenli checkpoint. The lava pit, that bilmem ne. Ha. Orada garip bir yol var sanırım. Burada bir yol var, bir de burada bir yol var herhalde, emin değilim. Aşağıda yol var mı ayrıca? Bir bakayım da ondan sonra gideyim. Aa yok, aşağısı şurası, tamam. Biz buradan geçtik. Aa burası var daha. Ama neyse, yukarıya bakacağım dedim ya. Buraya mı? Neyse. O yukarıdaki renkli şeylere bakıp sonra buza gideceğiz. Onu da unutmayayım ben. Ya, İnşallah unutmam. Güvenli noktalar şey... Aa, ölmedim. Şey, checkpoint bulduğum için şurada ölmeye çalışıyorum. Bu arada şey öğrendim ben demin. Şu an üstümdeki başlangıç eşyalarım var ya, şu dördü. Öldüm. Allah, nasıl bir yerde checkpointmiş lan bu da. Öldüm, yeniden doğduğumda bunlar gitmiyor. Bunlar sabit bana. Hadi. Ben hani şöyle mavileri takip etmek istiyorum. Maviler nereden başlıyor? Ta buradalar. O değil. Şimdi videoda büyük acı çekiyor olabilirsiniz. Gerçekten. Yani bu klavyenin sesi harbi harbi ama tövbe rahatsız ediyor olabilir. Ki ben parkur geçerken klavyeyle ilişkiye giren bir insanım. Az sonra bilgisayarımla da ilişkiye gireceğim tabi. Böyle düşmeye devam edersem. Ama teşekkür ediyorum, şu an bilgisayarıma kasmıyor en azından.
Ve bu parkur yapan kişinin de ellerinden öpmek istiyorum. Tabii bir yerden başlamak lazım öpmeye. Öptüğüm yerlerin devamı da gelecek. Düşersem game mode açıp buraya kadar çıkar, buradan devam edelim diyeyim. Ben buraya kadar bir defa geçmişim. Bir daha bu kadar yol oynamamın bir anlamı yok. Ha, seçtik. Neye atlayacağız? Ben bunu atlayamam. Bunu atlayamam. Ben hiçbirini atlayamam vallahi. Ha, şuna mı atlayacağım acaba? Buna, buna, ona, ona şekil. Vallahi şansımı deniyorum ama herhalde doğru çıktı. Hiç sikimde bile olmaz. Sonra ben bunu atlarken düştüm. Tamam, geç buna. Şuna çıkmam lazım da boş ver. Bir daha düşmek istemiyorum. Tamam. Evet. Heh, tamam. Ya hayır, hepsini komple hileli çıkmak istemiyorum. Ben buna atlayacağım, ona atlayacağım, ona atlayacağım herhalde. Ona atlayacağım. Direkt bir yerlere gideceğim. Ben direkt bunu atlayamıyor muyum? Ana atladı. Atladı. Ben bilmem atladı, bana ne atladı. <laughs> Yol o mu bilmiyorum ama atladım yani. Dur neyse, tekrar deneyeyim hadi. Ya bu arada bir şey yapacağım, dur. Game atladım. Game mode açıkken oynayacağım. Düşünce canım gidip ölmeyeyim diye, ancak uçmayacağım. Sadece böyle düşersen falan ölmeyeyim, hızlıca geri yukarı çıkabileyim diye açık. Normal parkur oynarken game modun bana herhangi bir katkısı olmayacaktır diye düşünüyorum. Benim bilmediğim bir şey var mı bilmiyorum game modun özelliği. Bu arada şu klavye için gerçekten özür. Hani o klavyeyi kullanmasam video çekemem. Onu kullanırsam da büyük ihtimal takır takır ses geliyordur şu an. Vay anasını ama. Beyler ben bunu atlayamam hiç, kusura bakmayın, direkt geçiyorum. Ana. Bu arada demin Sims videosu çekecektim. Şu an bu videoyu çekiyor olma sebebim Sims'imin arızalı olması. Donuyor. Sebebini bilmediğim bir... Aa, sonuna geldim. Evet bak, dediğim gibi button. Yalnız buton var burada. Blue checkpoint demiş. Adamın düzeneği de bu şekilde çalıştı. Daha yukarısı ne için bilmiyorum. Var ne varsa ne için ne yok. Aa, yeşil orada. Dur dur. Ben direkt buradan yeşile geçemem mi? Vallahi daha yukarıları var gibi ama Kesin bunların tepelerinde tabi obsidyenler var. Şurada bir yerde kapı gibi bir şey. Ha, şurada bak, şuralarda kapılar var. Kırmızının, yeşilin. Şurada da mavi yerinki var. Anladığım kadarıyla. Benim şu an tek yaptığım şey checkpointleri, aşağıdaki kapıları açmak. Yani büyük ihtimalle asıl önemli olan en yukarısı. Bu şalterler değildir diye düşünüyorum. Maviyle başladım, yeşile geçtim. Kırmızıyla da bitiririz artık. Şimdi ona mı gideceğim ben? Buna çıkmam imkansız, buna çıkmam imkansız. Ne bakacağım? O. Tek şansım bu yani. Şuna abicim, buna. Şimdi ona, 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 ona. Allah yani tebrik ediyorum ya adamı. Hiç üşenmemiş bu parkuru. Benim sadece üstüne koşarken bıktığım, yorulduğum, stres olduğum parkuru adam baştan sona yapmış ya. Tek dediğim şey helal olsun o adama. Yani yürek işi ya bu kadar büyük parkur. 17 farklı parça, 17 farklı yola denktir. <clears throat> Tahmin ettim. Aa, zıplamayı unuttum. Yürüyerek geçmeye çalıştım. Ama hızlı gidin. Bir dakika, hızlı gidersem geçerim değil mi ben oradan? Aa, çık. Ha? Yok, geçmiyor. Zıplayın oradan da. Minik bir zıplama zaten geçirir size. Lan benim mallım tuttu. Siz zıplayın geçin. Evet, komple hileyle oynadığım bir parkur bölümü daha. Siz buraya da zıplayın. Siz benim zıplamadığım her yeri zıplayarak geçmeye çalışın. Şekil 1A. Ben buraya da zıplayamadım. Parkur bitmiş bu arada, o yüzden uçmuyorum. Ha. Obsidian artık kızıltaş. Doğru. Press to exit. Bir şalter buldum. Aa, özür. Bu şalteri atmam lazım. Normalde kullanıcı gidiyor. Ben game mode olduğum için, modda olduğum için gitmedi. Burası, aa, tavırı attı bize. Ha. Demin giremediğimiz kapının içine atmıştı.
Şimdi de geri buraya dönüyoruz. Yeşilin sonuna geldik. Yani 3 parkur daha böyle çıkacaksınız. Ben çıkmayacağım tabii ki de. Hızlıca hemen. Mavinin sonu nerede? Hop. Evet, mavi parkurun sonunda ne olduğunu göstereyim. Kırıldı. Mavi parkurun sonunda bir obsidyen, bir şartel daha var. Büyük ihtimal şuna basınca yolladığı yerden genel şartelle çıkacaksınız. Çok hızlı konuştum. Ben bile anlamadım. Umarım anladınız. Kırıl. Pislik. Evet, aynı şekilde bu obsidyenle kızıltaşımızda 6 obsidyenimiz oldu. Birini de yerleştirmiştik. Yani 10 tane daha obsidyen bulmamız gerekiyor. Benim düşündüğüm o değil. Evet. Aa, burada bir kapı var. Ne acaba? Neyse. Şundan da bir ikisini açtım. İki tanesini açtım sanırım. Mavi ve